Onlarla dans edemezsin. İstersen onları giy. Daha rahat.
Oğuz ne karışıyorsun her şeye? Senle var ortak olacaktım, o işi de bozuyorum bugün.
Meğer benim bunda gözüm varmış.
Bozuyoruz.
Bu ayakkabıda.
Oğuz neye karışıyor? Karışma.
Büyük mü ne? Aa, oynayamazsın. Çık çık.
Aa evet.
Büyük geldi sana. Bu ne kız?
Büyük mü?
Bu şey gibi, palet gibi oldu.
Benim, benimkileri
Zayıflamışım. Senin
Aa, evet.
ver.
ayakkabıların oluyordu bana, ne oldu?
Evet oluyordu. Ayaklarımız aynıydı. Giyme ya.
Benimkileri vereyim.
Ayakkabısız oyna. Ver şu mikrofonu.
Benimkiler olmaz mı?
Ya İbrahim'in şarkısını yollayın ya.
Tabii tabii.
Sonra da şeyde de oynasın ama o sakalını kurban olurum falan var ya hani.
Kaan.
Bulmadı kalbimden yine rengi, belki sen de bulur gel yakına. Eskide kalmış köle efendi, köleler de aldatır sen sakın ha. Bulmadı kalbimden yine rengi, belki sen de bulur gel yakına. Eskide kalmış köle efendi, köleler de aldatır sen sakın ha. Yanıyorum söndürelim mi? Tabii tabii. Çıktı ateşim indirelim mi? Tabii tabii. Bak bu sözlerin lafta kalırsa senin o tabini tabini yerim. Yanıyorum söndürelim mi? Tabii tabii. Çıktı ateşim indirelim mi? Tabii tabii. Bak bu sözlerin lafta kalırsa senin o tabini tabini yerim.
Bulmadı kalbimden yine dengi, belki sen de bulur gel yakına. Eskide kalmış köle efendi, köleler de aldatır sen sakın ha. Bulmadı kalbimden yine dengi, belki sen de bulur gel yakına. Eskide kalmış köle efendi, köleler de aldatır sen sakın ha. Ah, yanıyorum söndürelim mi? Tabii tabii. Çıktı ateşim indirelim mi? Tabii tabii. Bak bu sözlerin lafta kalırsa senin o tabini tabini yerim. Yanıyorum söndürelim mi? Tabii tabii. Çıktı ateşim indirelim mi? Tabii tabii. Bak bu sözlerin lafta kalırsa senin o tabini tabini yerim.
Ay ne güzel oldu. Kaan ne kadar gerçekten e, Solmaz her dans ettiğinde seni izliyorum. Hayran hayran izliyorsun sen de.
Ya nasıl izin veriyor bu? Ben sen nasıl izin veriyorsun böyle oynamasına ya? Nasıl rahat olabiliyorsun ya? Ben anlamıyorum ki nasıl rahat olabiliyor ya?
Niye dansla mı erkek? Bir dakika, dansla mı erkeklik oluyor?
Vallahi görüyor musun nasıl dans ediyor?
Dansla mı erkeklik oluyor?
Aynen. Ya bırak ya, nasıl izin veriyorsun ya? Seviyorum diyorsunuz.
Sen merak etme, o benim nasıl ben bir
Ben
Şu aynısını soracaktım.
günde yaptırıyorum.
Bir dakika dur dur. Solmaz Kaan'ı anlatacağım. Ee, Solmaz Nurullah görüştüğü zamanlar Solmaz